Alo.
Beni dinle Michael.
Efendim.
Bulunduğun bölgenin hemen bir sokak ötesinde çip var. Onu hemen almalısın.
Oh tamam. Alo, lanet olası çanta yok burada dostum. Lanet olası çanta yok. Canın cehenneme adamım, canın cehenneme.
Fadullah. Fadullah beni iyi dinle. Fadullah. Aslan abi. Aslan abi. Abi. Fadullah. Abi. Fadullah. Fadullah. Mehmet abi. Mehmet abi ne yapıyorsun? Mememi elliyorsun. Mehmet abi. Ben senin. Fadullah ben senin. Ben senin. Neyimsin? Sen benim ney? Konuş artık, neyimsin sen benim ney? Ben senin. Neyimsin? Ne? Babam mısın, amcam mısın, dedem misin, neyimsin? Öldü ya. Öldü amına koyayım, hep aynısı oluyor. Söylemeden ölüyorlar. Söylemeden ölüyorlar, hep aynısı oluyor. Yeter, bıktım klişe ya. Yeter amına.
Alo.
Alo.
66 çift 0 vakası var.
66 çift 0 vakası mı?
Uganda merkez.
Tamam, çok yakınız.
Ah.
Patlıyor herkes.
Tamam.
Ah Gamze ah. Ah vereceksin odunu.
Olay yerine gitmemiz lazım hemen. Ne? Gamze'yi mi düdüklemişler? Şüpheli şahsın üzerinde deri mont varmış.
Abi bizim üzerimizde deri mont var ya. Vereceğiz odunu. Verelim odunu hadi.
Abi ben böyle olacağını biliyordum. Son zamanlarda bana yüz vermiyordu. Bir uyuşturucu vakası sanırım. Olay yeri nerede?
Binelim arabaya abi. Abi binelim arabaya hadi.
Hadi gidelim.
Ah binelim Rıza araba babaya. Baba araba babaya.
Rıza baba nerede amına koyayım? O niye gelmiyor? Her seferinde telefonla arayıp söylüyor. O da aileni düdüklüyor sanırım.
Ah, haydi mi vereceksin odunu. Arabesk rap. Ah.
Arsız bela da oradaymış. Biz niye bekliyoruz?
Ah, garibi bekliyoruz herhalde, hadi gidelim.
Hemen gidelim Ali. Behlül, Bihter nerede?
Bihter'i siktim öldü.
Ben seni oğlum bildim.
Şaka lan şaka, sikmedim ama öldü.
Böyle şaka mı yapılır amına kodumun? Ama ölmüş. <laughs> Nasıl ölür? Daha çok planımız var.
Abdülhey! Memati!
Abi.
Ah, Abdülhey, Memati, benim sucuklu yumurtamı siz mi yediniz?